Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda sizlerle birlikte bir soru cevap videosu yapacağım. Kanalı açmamın üzerinden, daha doğrusu ilk videoyu atmamın üstünden yaklaşık dört yıl kadar bir süre geçti ve ben de dedim ki uzun süredir bir soru cevap yapmıyoruz. Kanalın da ilk videosunun dördüncü yılı olmasına istinaden bir soru cevap da araya sıkıştıralım istedim. Sizlerden hem Instagram'dan hem de YouTube üzerinden sorular sormanızı istedim. YouTube'da bu topluluk bölgesi var ya, sekmesi. Oraya yazmıştım. Bazı arkadaşlarımız yazmış. Bazı arkadaşlarımız da Instagram'dan mesaj olarak atmışlar. Instagram'dan da hikaye atmıştım. Şimdi oradan gelen soruları sizlere cevaplayacağım. Sizler için de bir düşündüren şeyler çıkar belki. Nasıl bir soru geldi bilmiyorum. Sizlerin de kendinizde cevaplayabileceğiniz sorular vardır belki. Bakalım nasıl gelmiş, nasıl bir akışta olacak. İlk soruyla başlayalım. İlk sorumuz İşler M L B yirmi üç adlı arkadaşımızdan gelmiş. Şu ana kadar okuduğun, izlediğin serilerden keşke okumasaydım, izlemediğin dediğin seriler var mı? Tabii ki var. İlk başlarda bu tarz serileri bırakmıyordum açıkçası. Sonuna kadar ittirip bitirme durumum oluyordu ama bir yerden sonra artık olmuyorsa kasmayacaksın muhabbetine seriyi bırakıyorum, izlemiyorum. Buna ben bir tür olarak söyleyebilirim. Ben mecha serilerini, türlerini sevmiyorum açıkçası. Çok hoşlaştığım söylenemez. İlla ki güzel mecha işleri olsa da ben beğenmiyorum, çok tercih etmiyorum. Aynı şey bu harem tarzı olan işlerde çok saçma sapan bir janra bence. Bir manası da yok benim için. O yüzden onu da tüketmiyorum. Türkçe basılan mangalardan da şimdi demek isterim ama demeyeceğim, yok karalama cart curt muhabbeti olduğundan o topa girmeyelim. İkinci sorumuz Mümin Bal K C kırk beş kırk ikiden gelmiş. Keşke devamı gelseydi ve bunun için gerekirse para bile verirdim, bağış ve benzeri durumlardan bahsetmiş. Böyle dediğin anime ve mangalar nelerdir? Benim öyle içimde ukde kalan bir seri pek yok açıkçası. Varsa da şu an aklıma gelmiyor. İstediklerim devam etti, o yüzden bir sıkıntı olmadığından net bir şey söyleyemeyeceğim. Buna şu şekilde cevap verebilirim aslında. Yarıda kalmış olan işler, bu mangakanın kendi sağlık problemleri ve keyfinden dolayı gibi düşünebileceğiniz serilerden bahsediyorum. Drifters mesela benim çok sevdiğim serilerden birisi. Bunu üç dört defa çok rahat izlemişimdir. Çok beğendiğim, çok keyif aldığım bir seri kendisi. Keşke devam etse diyorum ama etmiyor yani, yapacağım bir şey yok. Çıkarmıyorlar. Bir sonraki sorumuz Bay Bay Pumpun'dan gelmiş. İnsanların Mob Psycho yüz gibi hikaye anlamından müthiş serileri sırf çizimlerinden dolayı yargılamaları hakkında ne düşünüyorsun? Ben bunu çok saçma ve manasız buluyorum açıkçası ki videolarımda da bol bol söylüyorum. Benim için hikaye her zaman daha ön plandadır. Çizimler çok daha alt sekmede kalıyor. Tabii ki güzel bir çizim daha okuması keyifli bir içeriğe dönüştürebiliyor ama kötü bir içerikse bir yere kadar çizimleri iyi olsun, çok ittiremiyoruz. Mob Psycho bunun için bence güzel bir örnek aslında. Çizim ne kadar sıkıntılı olsa da hikayesi oldukça keyifli ve güzel bir içerik. Ben bir videomda şunu söylemiştim. Çok çizime takıyorsanız, çizim meraklısıysanız en iyi manga panelleri, en iyi anime sahneleri falan yazıp onlara bakın, onları tüketin demiştim ki yine aynısını söylüyorum. Gerçekten keyif alacak olan adam zaten çizime çok takmaz. Hikayesi akıyorsa yürür gider. Bir sonraki sorumuz Sadık G L'ye. Dragon Ball'dan en sevdiğin karakter. Yani şimdi bir sürü karakter var. Hangi birine değineceğiz bilmiyorum. O ayrı bir içerik bile olabilir. Goku'yu, Vegeta'yı, işte Piccolo'yu falan herkes seviyor. Çok keyifli karakterler. Hepsinin farklı dönemlerin yeri ayrı tabii ki. Ben side story'lerden, bu yan hikayelerden birinde çok sevdiğim karakter vardı ki o filmi aslında sevmemden dolayıydı. Dragon Ball'un on üç numaralı filmi. Burada Tapion diye bir, nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum artık, yazıldığı gibi okuyorum. Böyle bir karakterimiz vardı. Onun hikayesi, daha doğrusu onun karakteri çok hoşuma gitmişti. Bence movie'ler arasında çok kıyıda köşede kalmış karakterlerden biri. Goku'nun babasıyla olan hikayesini, daha doğrusu Goku'nun babasının hikayesini desem çok daha doğru olur. Onu çok sevmiştim, beğenmiştim. Güzel içeriklerdi. Onu da ekleyebiliriz. Bir sonraki soru Uğur Zorbacı'dan gelmiş. Spy X Family hakkında bir soru gelmiş. İzledin, okudun mu ve bununla ilgili video gelir mi? Videomuz gelmişti zaten. Yıllar öncesinde yapmıştım ki yorumlarda da bir arkadaşımız yapmış. Yorum kendisi <laughs> videonun linkini de eklemiş. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Kendisinin en sevdiği serilerden biriymiş. Ondan dolayı böyle bir şeyden bahsetmiş. Ben seriyi zaten son filmi hariç hepsini tükettim animesel olarak. Mangada da çok okuduğumu söyleyemem zaten. Animesi benim için keyifli, güzel bir içerik ama çok daha ötesine gitmiyor. Ekstra bir içerik gelir mi dersek çok zannetmiyorum. Bay Bay Punpun'dan bir tane daha soru gelmiş. En sevdiğin Türk anime manga içerik üreticisi kim? Yani video çektiğim arkadaşlar belli. Bunları sayabilirsiniz direkt olarak. Kendilerine de buradan selamlar olsun. Taner biraz ara verdi. Umarım döner, güzel bir şekilde videolarına devam eder. Eren zaten haftalık devam ediyor biliyorsunuz. İkisini söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. T H dokuz hesap. En sevdiğin üç One Piece karakteri nedir ve neden? Buna tayfadan cevap vermeyeyim. Klasik olur tayfadan. Marco'yu söyleyebilirim. Marco çok sevdiğim bir karakter. Sebebi Marineford döneminden olan bir şey tabii ki. Orada yaptıkları ve sonrasında gördüğümüz şeyler ki ana etken Marineford'daki olaylar beni çok etkilemişti. Çok beğendiğim bir karakterdi. Sevmediğim karakter Vivi. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim ki videoda da bahsetmiştim bir tanesinde. Hiç sevmiyorum. Karakterin durumu, olayı falan hiç umurumda değil. Çok sinir bozucu bir karakter. Şimdi burada karakterlerin geçmişinde veya hayatında kendi bireysel olan kısımlarında çok hoş karakterler var. Güzel karakterler var. Onlara değinirsem uzun olur. Şu an aklıma gelen başka bir tane Kurşun Asker var. Onun hikayesi çok dokunaklıydı. Çok sevdiğim bir karakterdi. Hiluluk keza aynı şekilde. Bunlar arttırılabilir. Kurşun Asker de bu Doflamingo'nun arkı vardı ya, oradaki tek bacaklı kurşun asker, ondan bahsediyorum. O da çok tatlı güzel bir hikayeydi bence. Dramatik yönü fena değildi. Çağrı on beş on bir adlı bir arkadaşımızdan balon olduğunu düşündüğün serileri sayar mısın? Şimdi bu topa girip hiç riske girmeye gerek yok. Ben sadece gereksiz hype'landığını düşündüğüm birkaç seriden bahsedeyim. Gerisini sizler <laughs> doldurabilirsiniz. Evangelion çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Code Geass net bir şekilde söyleyebilirim. Bu ikisi şu anlık yeter. Diğer kitleyi biraz haraslamayalım. Ahmet Kozar, en sevdiğin üç manga ve anime nedir? Net şu üçü çok iyidir demem doğru olmaz ama size beş ila on arası birkaç seri sayayım. Oradan yeterli cevabı alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi hiç cevap vermeden önce bir şuraya bakmanızı istiyorum. Burada zaten birçoğu mevcut aslında. Hellsing, The Girl from the Other Side, net. Sonra şurada Fairy Tail var. Fairy Tail. Dragon Ball'u çok rahat ekleyebilirim. One Piece'i çok rahat ekleyebilirim. Buralarda gözükmüyor ama Ikigami'yi ekleyebilirim. Gerçekten çok keyifli ve güzel bir eserdi. Başka bir seri ise Non Non Biyori tabii ki. Non Non Biyori'den bahsetmesem olmaz. Drifters az önce söylemiştim başka bir soruda. Mushoku Tensei, Vaat Edilmiş Yok Yer, Hajime no Ippo, Kuroko, bu liste uzar gider. Bunlar çok sevdiğim, çok beğendiğim işler. Ve son olarak kendi janralarının krallarında ekleyeyim. Kingdom ve Gintama tabii ki. Şimdi Instagram'dan gelen sorulara geçiyorum. İlk sorumuz Taner Molla'dan gelmiş. Kendisini Eren'in storylerde, videolarında görmüş olabilirsiniz. Okuma tarzını ve gidişatını çok sevdiğim birisi. Çok imrendiğim birisi aslında. Güzel vakit ayırıyor. Hem çizgi roman hem manga kısmında güncel olarak neredeyse çoğu şeyi tüketiyor. O açıdan da çok beğendiğim biri. Sizler de takip edebilirsiniz. En sevdiğin Dragon Ball sagası hangisi diye sorayım demiş. Tabii ki Frieza Arc. Benim için yeri ayrı olan işlerden biri. Sebebi ise tabii ki Goku'nun Super Saiyajin'e dönüşmesi. Döneminde tabii ki izleyemedim. Öyle bir şansım olmadı ama ilk izlediğimde de bir bilgim yoktu açıkçası. Sadece farklı farklı saç renkleri olan, işte neye göre bunların olduğunu bilmediğim karakterlerdi ki sebeplerini de bilmiyordum. Seriye girdikten sonra spoilersız bir şekilde izlediğim için bayağı etkilenmiştim. Bayağı beni duygulardan duygulara götürmüştü. Çok beğendiğim bir ark olmuştu. Ondan sonralarında ve öncelerinde tabii ki çok sevdiğim arklar olsa da bence Frieza ark tepeye gelebilecek olan arklardan biri. Furkan'dan bir mesaj gelmiş. Nice senelere abi, umarım mutlu ve verimli güzel bir şekilde devam edersin bu yolda. Seviliyorsun, iyi ki varsın. Sağ olsun, teşekkür ederim güzel mesajların için. İlk birkaç yıl çok düşük tempolu, arada keyfi olarak gitse de ilerleyen yıllarda attığım içeriklerle güzel bir kitle kazandım ki bunlar da sizlersiniz. Sağ olun, var olun. Sizler sayesinde zaten biraz devam edebiliyorum. Bu işin kitlesi belli, ulaşabileceği yer belli. Manga alıp okuyan kitle belli açıkçası. Bunu satışlardan da çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Şimdi ismini vermeyeyim. Belirli yayın evlerinin içerikleri oluyor ve Ne kadar sürede bu içeriklerin tüketildiği belli. Hala kaç yıl önceden çıkan ürünlerin bile stokları var ki bunlar devam olan içerikler. O yüzden kitle de belli, alan da belli. O yüzden izleyen adam da belli olduğundan bu kadar ve bizler bu kadar bir topluluğuz aslında. Hepinize tekrardan teşekkürlerimi de sunmuş olayım bu mesajla birlikte. Umarım bu kitle büyüyerek devam eder ve benim de bir nebze faydam olduysa, birkaç okuyucu kazandırdıysam ne mutlu bana diyorum. Bir sonraki soru Gürkan'dan gelmiş. Bir süredir YouTube'dasın. Motivasyonun ne oldu? İleride kendin için neler görüyorsun YouTube üzerinde? Bu az önce biraz daha girdiğim bir soru oldu aslında. Motivasyonum sizlerden gelen yorumlar oluyor tabii ki. Geri dönüşler oluyor. İyi kötü etki ettiğim kişiler oluyor tabii ki. Daha çok izleneyim, işte bir milyon abone, yüz bin abone, işte buradan parayı vurayım gibi bir gayem olmadı. En başından beri zaten hobi amaçlı keyfine yaptığım bir içerik. Ben keyif alıyorsam devam ediyor şeklinde bir ilerleyişi vardı ki ileride devam edecek ki baktığınızda da yılbaşından beri video süreleri böyle çok eskisi gibi değil. Haftada bire düşmüştüm bir ara. Bu video attığımda da belki on beş yirmi gündür bir tane gelmiş olabilir. Hem içeriklerin azalması hem de çok ilgi odaklarının biraz farklı alanlara geçmiş olması, hem piyasanın biraz sönük olması, hem de bir yerden sonra duru noktasına gelebiliyorsunuz içerikler babında. Çünkü bir yerden sonra tekrara biniyor bunlar. Hepsi birbirinin kopyası, hepsi birbirinin aynısı oluyor. Burada da baktığınızda o durum yaşandı bende. Ama bu dönemsel olan bir şey. Yeni bir güzel sezon gelir, orada tekrardan pat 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 gideriz. İleride kendimle alakalı ne görüyorum YouTube üzerine? Çok farklı bir şey görmüyorum açıkçası. Benzer tempoda, benzer tarzda gider yüksek ihtimalle. Bir ara yayın açma düşüncem vardı açıkçası. Belki yayın açarak farklı bir kitleye, farklı bir insan topluluğuna hitap edebilirdim. Farklı bir akış içerisinde olabilirdik ama yapmadım. Kameram, mikrofonum yok diye hem de biraz bunları bahane edip kendim girmememden dolayı oldu aslında. İstesem bir şekilde yapar mıydım? Yapabilirdim diye düşünüyorum ama çok da hevesim yokmuş sanırım. Şu aralar biraz değişik durumlar, mevzular içerisinde olduğumdan çok fokuslanacağım bir şey değil. İleride de ne olur? Allah büyük demekten başka bir şey yok açıkçası. Hayırlısı olsun. Sıradaki sorumuz Yusuf Alp'ten, biraz destan yazmış. Ben bu kadar çok soru geldiğini bilmiyordum. Alt alta sıralamış, biraz kişisel sorular olmuş. Normalde insanlar bu soruları başlarda görmek istiyor. Anime manga alakalı soruları niye cevaplıyorsun diyenler olur ki ben dedim yani istediğinizi sorun, fark etmez. Şimdi başlayalım. Kaç yaşındasın? yirmi yedi yaşındayım. Ağustos ayında yirmi yedi yaşına gireceğim. Sevgilim var mı? Yok.
Çalışıyor musun? Okuyor musun? Şu an çalışmıyorum. Okuyor musun? Okuyorum. Ama sorsan son bir senedir, bir buçuk senedir okula gittim mi? Gitmedim. Böyle askerlik muhabbetine duran bir mevzu. Fizik mühendisliğinin üçüncü, dördüncü sınıf arasında bir yerinde bıraktım gibi bir şey oldu aslında. Gitsem giderim ama gitmiyorum. Çalışıyorsan işinde geçmişte satış danışmanlığı, işte eğitim danışmanlığı tarzında işler de yaptım. Mesleğim bilgisayar programcısı diyebiliriz aslında. Bilgisayar programcılığı ve yönetim bilişim sistemlerinden mezun oldum. Bir de işte fizik mühendisliği var ama mühendislik kısmı kaldı gibi, mezun olmayacağım büyük ihtimalle. Biraz ittirsem bir iki seneye biterdi de çok hevesim de yoktu açıkçası, doymuştum okumaya. Çevrendekiler aldığın mangalara tepkisi nedir? Yani ilk başta çok ses etmiyorlardı, sonra ne ediyorlardı. Çok değişik bir durum aslında. Hala yine paranı bunlara mı gömdün tepkileri, dönüşleri geliyor. Ne yapacak bir şey yok ki artan bu fiyatlarla biraz paranı cidden buna mı gömüyorsun sorusu daha da oturmaya başladı. Çünkü tutan fiyatlar bayağı fazla. Eskiden alabildiğim gibi alamıyorum. Eskiden atıyorum otuz cilt alabiliyorken şimdi on cilt alabiliyorsunuz mesela. Orantısı biraz abartı olabilir ama siz oradan kıyası yapabilirsiniz. Eskisi kadar almıyorum deyip biraz geçiştirebiliyorum. Uzun süre boyunca da hobim hobimi döndürdü zaten. O yüzden bana bir yükü yoktu, sıkıntısı yoktu ama buna mı harcıyorsun gibi dönüşler ara ara hala geliyor. Yine kitap mı aldın diye ama evdekiler genel olarak alıştığından çok sıkıntı yok. Onlar da biliyor hobi amaçlı yaptığımı, bir yükü de olmadığını bildiklerinden sıkıntı olmuyor. Türkiye gündemi hakkında düşünceleri nedir? Çok düşünmek istemiyorum. Düşünürsek sıkıntılı mevzular. Burada video zaten uzun, çok daha uzun mevzulara gider. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Başka diyecek bir şeyim yok. Yurt dışına çıktım mı? Hayır. Gerekli şeylerin son zamanlarda kaçırdığı mangalar hakkında ne düşünüyorsun? Bir kısmı kaçırma, bir kısmı da tercih. Kendileri böyle çok istememiş olabilirler. Yayın evinin kendi kararı, kendi gidişatı, durumu. O yüzden yani şey diyemiyorum. Piyasadaki iş ortakları, daha doğrusu işe girenler artınca yayın evleri de biraz salabiliyor. Mecburen salıyor belki, bilemiyoruz tabii ki ama pastadaki dilimlerinin küçüldüğü bariz. Daha büyük oyuncular girdi, giriyorlar da. Güzel serileri de alıyorlar. Gönül ister gerekli şeylerden gelsin bunlar ama gelmiyor. Şimdi yayın evlerinin isimlerini vermeyeceğim. Sevdiğim serileri de aldılar ama yok yani. O yayın evleri bende mimli olduğundan yok. üç yabancı dizi, üç de yerli dizi önerir misin? Valla Yusuf Alp bayağı soru cevap videosunu soru gelmezse diye yaptı herhalde, bilmiyorum da diğer arkadaşlar da sağ olsun güzel sormuş Yusuf Alp de, bayağı soru içeriğimiz oldu. üç yabancı üç yerli dizi, hemen sizlere birkaç tane öneri yapabilirim. Ben bir listeme bakayım.
Size güzel birkaç tane önereyim. Karışık bir şekilde gidebiliriz. The Wire güzel bir seriydi. Beğenmiştim açıkçası ilk izlediğim dönemde ki izlemem üzerinden bayağı vakit geçti. Rick and Morty'yi net bir şekilde öneririm. Yani izlemediyseniz muhakkak başlayın. Bir sonraki önerim Office'in Amerikan versiyonu olur. Bunu herkese öneremiyorum açıkçası. Niyesi ise herkese hitap etmiyor o mizah tarzı. Benim çok beğendiğim, çok keyif aldığım ki seri sevenlerin de cidden keyif alıp ilerlettiği ve devam ettiği bir içerik. Ben Michael Scott'tan sonra seriyi bıraktım, izlemedim, sonuna bile bakmadım. Benim için dizi orada bitmiştir. Benim keyif aldığım, sevdiğim kısımlar buydu. Ben bunu başka bir videoda da söylemiş olabilirim. Serideki bu kadro değişimi olunca, diziden biri çıkarılınca ben çok triplere giriyorum, çok soğuyorum eserden. Bunda da benzer durum olmuştu. O yüzden bıraktım. O da bir sezonu falan kaldı yani. Bir iki sezon falan, kaç bölüm hatırlamıyorum da Michael Scott'tan sonrası bende yok. Dediğim gibi bu arada sarıyorsa izleyin, sarmıyorsa bırakın. Gibi dizisi tabii ki çok beğenerek keyif aldığım serilerden biri, dizilerden biri. Bunu okuduğum, izlediklerimde de konuşmuştum. O yüzden çok üzerine konuşmayacağım. Herkes her bölümden ha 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 diye böyle patlayarak gülmek istiyor ama öyle bir şey yok. Her bölümün mizahı, anlatısı farklı olduğundan keyfi de farklı oluyor. Tabii ki sezonlar arasında zayıf bölümler, zayıf sezonlar olsa da benim eğlendiğim, keyif aldığım içeriklerden biri kendisi. Ki son sezona baktığımızda da oldukça güzel bir sezon olduğunu söyleyebilirim. Bundan sonrakileri çat çat geçeceğim. Burada bu soruya bayağı vakit ayırdık. Bunları dileyen arkadaşlar bakabilir. Hoşuna gidiyorsa devam edebilir. Modern Family, Scrubs, Mindhunter ki dedektiflik, polisiye işlerini seviyorsanız ki seri katili işleri seviyorsanız Mindhunter'a tek bakın. Bu arada o anime manga sorusu vardı ya, bunu ekleyin. Mindhunter'ın devamı gelsin isterdim mesela. Cidden çok beğendiğim, çok keyif aldığım içeriklerden biriydi. Bilim kurgu sevenlere Fringe önerebilirim. Ve son olarak The Big Bang Theory, kendisini iki buçuk üç kez izlemiş biri olarak üzerine çok konuşsam konuşurum. O da ayrı bir video olabilecek bir içerik. Çok sevenine hitap eden işler bunlar. Benim izlediğim ve söylediğim içerikleri zaten az çok duymuş biliyorsunuzdur. O yüzden çok izleyin veya izlemeyin demeyeceğim. Bunlar beğendiğim, keyif aldığım içeriklerdi. Gelen soru üzerine de sizlerle paylaştım. En sevdiğin üç film. Şimdi burada çok vakit kaybettik. O yüzden o topa girmiyorum ama ben de yeri ayrı olan çok sevdiğim filmlerden birini söyleyebilirim. Barry Lyndon çok keyifli bir içeriktir. Çok herkese hitap etmez. Çok uzun bir film biliyorum ama hem müzikleriyle hem oyunculuklarıyla hem hikayesiyle benim çok sevdiğim filmlerden biriydi ki Kubrick'in bir iki filmi dışında da neredeyse her filmini severim. Avatar The Last Airbender izledim mi? İzlediysen düşüncelerin nedir? Filmini izledim, dizisini izledim. Normal Animasyonunu da izledim tabii ki. Korra kısmı yok bende. Filmi çöptü. İlki çok kötüydü. Animasyonu hakkında zaten diyecek bir şey yok. Çok beğendiğim güzel içeriklerden biriydi. Son çıkan dizisi de o kadar kötü değildi aslında. Netflix'te yaptılar bileceğiniz üzere. Bir geçtiğimiz sene ya da bu senenin başları olması lazım. Evdekiler izliyordu. Yalandan böyle bir bakayım derken izledim ben de. Bir yere kadar gittim. Kötü değil. Güzel bir adaptasyon diyebilirim. Soruların altına da Yusuf Alp çok sordum abi kusura bakma seviliyorsun demiş. Biraz fazla olmuş ama güzel olmuş. Videomuza da güzel bir süre kazandırmış oldu. Güzel sorularına eşlik edebildiysem ne mutlu bana. Teşekkür ediyorum. Fırat Sevim. Fırat geçtiğimiz soru cevaplara da soru veren ki yarı yıl yıl değerlendirmelerinde de soru gönderen arkadaşlarımızdan, takipçilerimizden birisi, kendisine selam olsun. beş tane soru yollamış. Bir manganın yayın evini değiştirecek olsam bu hangi sebeple neler olurdu? Benim Frieren ve Sakamoto Days, çünkü basın periyot araları çok uzun ve Frieren şömiz kalitesi kötü. Kesinlikle katılıyorum. Frieren'le Sakamoto. Sakamoto işçiliği kötü değil, o yüzden bir şey diyemem ama periyottan kaynaklı bunlara demen çok hak verdiğim şeyler. Made in Abyss tamam yayın evi bakımından globalde de çok gelmiyor dendiğinden arası çok açılan bir eser ama yani tamamlansın dursun, baskı kalitesi daha iyi olsun. Olmadı. Dorohedoro ve Mob Psycho diyebilirdim ki Mob Psycho baktığınızda birer yıl arayla çıktı. İşçiliği ne kadar iyi olsa da periyodu daha iyi olan bir yayın evine geçebilir diyeceğim de yayın evleri bu aralar periyotları da çok gerekli şeyler dışında savsaklıyor diyebiliriz. O yüzden onu da bir şey demiyorum. Videolarımda söylemiştim zaten. Junji Ito'ları çok sevmesem de ben yayın evi değişme mevzularını sevmiyorum. Bu Attack on Titan'da da aynısı oldu. Bir mangaka bir yayın evindeyse oradan devam etsin. En azından aynı eser genelinde. Junji Ito tamam farklı farklı eserler de. Yani devam etsin oradan. Niye salıyorsunuz gerekli şeylere? Sistemim bu aslında. Salma yok da denebilir. Belki başka mevzular dönmüş olabilir, bilemiyorum. Attack on Titan'da şimdi bir tane komik şeyler aldı. E, gerekli şeyler geçtiğimiz gün açıkladı. No Regrets'i aldık diye. Bir şey diyemiyorum. iki. En sevdiğin ve sevmediğin manga anime karakteri. Sevmediğim Vivi olabilir net bir şekilde. Vivi'yi hiç sevmiyorum. Çok uyuz, çok sinir bozucu bir karakter ki o tarzdaki tiplemeleri sevmiyorum. Başka ilk aklıma gelenlerden Tate no Yusha'daki o salak bir tane kız var ya, bizim çocuk kafalıyor. İlk bölümlerde zaten ilk bölümde olan bir şey bu, prenses olması lazım. O. Direkt kişiliğinden dolayı sevmiyorum bu arada. Bu tarzdaki tiplemeleri, karakterleri sevmiyorum. Full Metal Alchemist çok ölüp bitmediğim bir seri olsa da Tucker denen alçak herif. Ona başka şeyler derdim ama şimdi videoya uyarım uyarı gelmesin. Sizler benim yerime sövebildiğiniz <laughs> kadar sövün. En sevdiğim kısımda ise direkt aklıma gelen birkaç tane söyleyebilirim. Mistogan, Yami Yugi, sonrasında Non Non Biyori'den Renge, Sword Art Online'dan Efsanevi kılıç ustamız Kirito. Ben de yeri ayrıdır. Gintama'dan Katsura tabii ki. Şu anlık bunlar kafidir diye düşünüyorum. Bir sonraki sorumuzsa yayınladığım videolardan para kazanıyor musun yoksa T R'deki anime manga kitlesi genişlesin amacıyla mı videolarını yayınlıyorsun? T R'deki anime manga kitlesi genişlesin amacıyla videoları yayınlıyorum. Zaten para açılma kısmı çok olmuyor. Ya geçen sene ya iki bin yirmi dört ya iki bin yirmi üçün başında açıldı zaten. Biriken parayı görseniz gülersiniz zaten. Videolardan gelen paralar komik. Katıl üyesi arkadaşlarımız var. üç dört kişi buradan kendilerine de teşekkür edeyim. Videonun sonunda söyleyecektim ama burada da söyleyeyim. Tekrardan videonun sonunda da söyleyeyim zaten. Onlarla birlikte açıkçası buraya geldi. Para kazanma açık ama bir kuruş bile çekmedim. İçeride kendi kendine duran bir durumda. Katıl üyelerimden Rasvet, Anıl ve Eren'e teşekkür ediyorum. Bu üç isim açıldığından beri bana katıl üyesi olarak destek veren kişiler, kendilerine buradan ayrıca teşekkür edeyim. Videonun sonunda değineceğim tekrardan. Toplamda üç bin üç yüz lira bir para birikmiş o kadar yılda. Siz hesap edin, ben bu işten para kazanıyor muyum kısmını. Bu iş yapılır mı? Verdiğim emeğe değer mi? Baktığınızda kimse bu kadar uğraşmaz videoları çekmek için, editlemek için. Çok karşılığı olan bir şey değil. Hobi amaçlı, keyfine yaptığım bir içerik. Kitlenin büyümesinde faydam oluyorsa ne mutlu bana ki amacım bu zaten. Videolardan gelen video başı on on beş lira bir şey. Yani emeğinize değecek bir şey değil. Para için yapan varsa bu anime manga işini animeye yönelse çok daha iyi olur aslında. Manga kısmında bir para muhabbeti yok zaten. Videoların da izlenme sayısı belli. Animeci tayfa çok çok daha fazla. Mangaya videonun bir önceki kısmında dediğim gibi ilgisini çekip böyle izleyip para veren kitle az. Getirisi de videoların görüntülenmelerden oluyor. İşte reklamlar, carçurt. E, onlar da olmadığına göre yeterli cevabı almışsındır diye düşünüyorum. Bu arada kazanan arkadaşlar vardır. Kitlesi daha büyüktür. Farklı içerikler yapıyorlardır. Daha eğlenceli, daha hareketli içerikleri olabilir. Benim de zaman zaman böyle hop böyle girişli çıkışlı falan böyle içeriklerim vardı. Bir süredir yapmıyorum açıkçası. İçerik güzel çıksın benim için çok daha kafi. Animeli olan videolarda anime videoları eklemeye başladım. Animelerden kesitler sizlerin karşısına çıkarıyorum. Onu da normalde bakın kimse öyle uğraşmaz. O videolardan geliyor yirmi otuz lira, on beş lira. E, deli mi dürttü? Elfen Lied anime farkları yaptım manga ile. Oradan bir sürü paneller geldi geçti. E ondan sonra sezonluk animelerde yılın animelerini bir sürü getirdim ki Elfen Lied anime farkları videosu bende cidden yeri ayrı, çok beğendiğim, çok sevdiğim videolardan biridir. Ona o kadar uğraşıyor gelmesi mesela para kaygısı güden bir adam yapacağı iş değil. Tamamen keyif aldığımdan, insanların da öğrenmesini, bilmesini istediğimden kaynaklı yaptığım bir içerik oldu. Dördüncü soru. Üç kişi yayın evleri mangalar hakkında konuştuğunuz sohbet yayınlarından yakında gelir mi? Yakında gelir mi? Biraz zor. Taner zaten video atmayı bıraktı bileceğiniz üzere, ara verdi. Son videoda zaten ittire kaktıra kendisini dahil etmiştik. Bir şekilde olayın içine eklemiştik ama yani Bilemiyorum. üç kişili aslında çok daha güzel bir matematiği oluyor işin. Daha çok keyifli oluyor. Daha saran bir yapısı oluyor. Üçümüz aynı anda denk geleceğiz de olacak da bilmiyorum. Söz vermiyorum ama olabilir tabii ki. Niyetim sezon sonunda da olsa devam etmek buna. Yılda bir kere de olsa güzel bir içerik çıkarmak istiyorum. Öyle ben keyif alıyorum, eğleniyorum bu tarz içeriklerden. Başka kişiler olur mu dersek yani bilmiyorum. Kimya tutması, aramızdaki muhabbetin fazla olması gibi etkenler giriyor. Tabii ki videoda başında konuşsak videonun sonuna doğru o dozaj artar da önce bir ısınmamız, muhabbetimizin artması gerekiyor. Bu arada teklif de gelmişti bana. Çağatay Eren'le de yaptı bileceğiniz üzere. Başka arkadaşlarla da yaptı. Bana da teklif etmişti ama ben kendi kanalım dışında pek içerik yapmaya sıcak bakmadığımdan kabul etmemiştim. Kendisine teşekkürler tekrardan bu güzel düşüncesi için. Bir diğer arkadaşımız Bu Güzelsoy. Belki bilenleriniz vardır. O da canlı yayınına katılmam için teklifte bulunmuştu. Ona da buradan tekrardan teşekkürler. Belki ileri zamanda başka bir şekilde denk gelir bir iş yapabiliriz. Son soru. Bir yayın evi açacak olsan ismi ne olurdu ve ilk hangi mangayı basmak isterdin? İsim konusunda çok düşünmedim ya. O yüzden baş harflerini koy. D C K falan. Çok basit olur mesela. Anime ve mangalardan sevdiğim birkaç kelimelerden biri olabilir. Ama bunlar da telif muhabbeti olduğundan sıkıntılı olabileceğinden kaynaklı bir düşünmek lazım. Zamanında olduğu var çünkü yayın evleri yapmış. Daha doğrusu yayımcılar, prodüksiyon ekipleri yapmış. O yüzden dikkatli ilerlemekte fayda var. İlk hangi manga olurdu dersek Non Non Biyori'yi çok rahat basabilirim. Non Non Biyori isterdim. Az önce dediğim gibi son soruydu. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen ve gelen herkese teşekkürlerimi sunuyorum ki bu kadar yıllık maceramda bana eşlik edenlere de ayrıyetten sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sizler sayesinde bu iş biraz da devam ediyor. Az önceki sorulardan anlayacağınız üzere bana bir kazancı, bana bir getirisi yok. Bu maddi anlamda, manevi anlamda gelen geri dönüşler, tepkiler ne kadar olumlu olsa da verdiğiniz emeğin karşılığı bir yerden sonra baktığınızda gelmiyor. Buradan gelen tek karşılık sizlerin iyi niyetli gelen yorumları, güzel yorumları, pozitif şeyler, yapıcı eleştiriler de tabii ki bana çok faydası oluyor, bana çok katkısı oluyor. Videonun içerisinde söylediğim üç tane katıl üyem var. Anıl, Eren ve Rasvet. Gerçekten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Herhangi bir karşılık olmadan, herhangi bir ek içerik almadan bunu yapıyorlar. Kendilerine ne desem az. Cidden sağ olsunlar. Bu arada katıl üyesi olun falan diye söylemiyorum bunu. Parayı çekemiyorum zaten. Çekmiyorum. Vergisi cart curt çok sıkıntılı. Hatta katıl üyesini kapatsam mı diye düşünmedim de değil. Bir getirisi yok. İnsanların da cebinden durduk yere para çıkıyor açıkçası. Baktığınızda tam on lira yirmi lira bir şey değil dersiniz ama olsun yani. Bana da bir faydası yok. Onlara da bir faydası yok sonuç olarak. Bir artısı yok. Katıl üyesi artı bir şey olsun derseniz yapabilirim. Üçümüz bir sesli de buluşup sohbet muhabbet edebiliriz. Yani Eren'le çok konuşuyoruz. Rasvet'le de ara ara konuşuyoruz. Ve Anıl'la da konuşuyoruz ki yani başka bir şey de kalmıyor. Kendilerine ve sizlere buradan tekrardan teşekkürler diyerek videonun sonuna geleyim. Video bayağı uzun oldu. Umarım keyif aldığınız güzel bir içerik olmuştur.
Çok sıkmadan güzel bir şekilde cevaplayabilmişimdir diye düşünüyorum diyerekten videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.